Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu vlogta hep birlikte köy okulunu ziyarete gidiyoruz. Bugün 22 Nisan uyandım. Yurttan çıkıyorum, saat 8 çeyrek geçiyor. Nisa'larla buluşup bir şeyler atıştıracağım. Sonra vadiden buluşup Silivri'deki bir köy okulunu ziyaret edeceğiz. 23 Nisan dolayısıyla öyle bir şey yapalım dedik kulüpçe.
Gideceğim, göbeğim de açılmasın. Pozunu oynayayım.
Günaydın.
Ya
Günaydın.
İclal gözükmüyor.
tişört giymeyi unutmuşum ya.
Ya nasıl unuttun?
Al. Ne bileyim ya.
Ne bileyim. Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi vadiye gidiyoruz.
Bu kadar.
Biz köye geç kalacağız.
Kalacağız. Biz vadiye geç kalacağız.
Geç Göbeğini göstermek istedim sen.
Ilgaz'ın göbeğini de göstersin.
Ilgaz çok kaldırma kolumu. Ve yemek yemek istemiyorum da.
Ve kolumu kaldırınca göbeğim...
Şu hediye poşetlerimizi ayarladık.
Ne yapacağız?
Evet arkadaşlar. Günaydın. Şöyle bak, buradan geçiş yaparsın Allah toplusu. Buradan da yapabilirsin, fark etmez.
Tamam.
Evet, Elif iş yapıyor arkadaşlar. Tişörtü de yok.
Her zaman.
Bakın siyah tişörtle gelmiş manyak. Bravo Elif.
Unuttum ya. Yurdum şurası, gidip alsam mı aslında ben?
Yok yok, almam.
Bir tane.
Arkadaşlar gerçekten şu tişörte bakın. Fakir fukara ya.
Bir şey diyeceğim, içime soktum.
Abi oğlum bağla bağla. Oğlum şey gibi lan.
Ilgaz'da da 2x large var.
Hastanelerde hani veriyorlar ya böyle her
Günaydın deyin.
Small.
yerini kapatan bir tane şey oluyor.
Günaydın.
Götünü başını her yerini kapatıyor. O tarz bir şey olmuş.
Ya gülmesene. Olmadı be.
Evet, vlog çek diyecektim.
Ya bu gece gel ya da bu gece. Arkadaşlar şimdi soru, en uzun hangisi? Nisa mı? <laughs> Ömer? İclal mi?
En uzun benim.
Benim adımı mı unuttun?
En kısa. Hayır tabii ki de Ilgaz mı?
Teşekkür ederim. Ya bir düşündü.
En uzun sensin kanka. Evet.
Neşeli çalışmak böyle oluyor.
Kolay gelsin. Arabaya yükleyelim hemen. Nisa aferin. Hepsini almış ya.
Sen de video ayağını iş yapma be.
Şu an sen atıyorsun.
Sen az önce senin yaptığını yapayım. Böyle miydi?
Tekte attım. Ya o oklar yukarı doğru çıkıyor ya.
Arkadaşlar ne yapıyoruz?
Oy, Ilgaz tekte.
Ne yapıyorsunuz?
Sen yapamadın mı?
Baksana benim top şurada.
Evet.
Pepe bana
Ya.
yine aramıza.
Yine aranızda. Ben o kadar.
Ben
Ben geçiyorum ondan sonra.
Pepe'ye geri dön kanka.
Pepe kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı.
Kalbim.
Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
Ya çocuklar bunu açarsak ne açacağız lan onda?
Meğerse çocuk
Ben Kalya'nın...
Ben çok heyecanlıyım.
Tamam sen o mitingine devam et.
Bu arada o çocuklar kesin.
<laughs> Evet arkadaşlar biz geldik köye.
Evet geldik.
23 Nisan gösterisi hazırlıyorlar. Biz de oynar mıyız?
Neydi? Gümüşsen oynarız.
Oynarız bence, evet.
Yani bence sen sırıtmazsın ya.
Olmaz. Dön arkana hemen kulübün şeyine.
Olay
Hayır yani. Ne diyorlar ben duymadım.
Ömer Çiçek'den biliyor musun?
Ben çok garip hikayeler dinledim. O yüzden şu an sana yürüyemek istiyorum. Kimin telefonu ya?
Oğlum ben mi kaçtım?
Arkadaşlar bize şöyle şeyler hazırlamışlar.
Vatan önemliydi. Vatanı kurtarmaya gittim ben.
Orada boğazın da önemli.
Çayımız da var. Afiyet olsun.
Çok güzel bu arada.
Ben hala çektim.
Sen yemiyor musun?
Arkadaşlar şimdi biz voleybol oynayacağız.
Ben karşıya geçiyorum.
Filmimiz var. Çocuk.
Yapayım mı bir kere? Ben bunu çok severdim küçükken.
Ben siparişim.
<laughs> Bu ne?
Sen ne yapıyorsun burada şimdi?
Sipariş.
Sipariş yapıyormuş.
Sipariş mi yapıyorsun? Ne sipariş alıyorsun?
Ben bir polisim.
Polis misin?
Polisler sipariş olur.
He. Şimdi kum oynamaya geldik.
Ne yapacaksın bize?
Harcayacağım ben.
Ama yapıyor musun benim kekimi?
Bize kumdan bir şey yapacak mısın?
Ben keki
Birlikte yapalım, birlikte yapalım olur mu?
Tamam bekliyorum.
Yengeç de var, yengeçten yapalım mı?
Duru. Evet.
Evet.
Duru. Şunu al.
Çok sert.
Aa, bize çok Beşiktaşlı var şu an burada.
Ben vallahi bayağı. Ben vallahi Galatasaray. Ya.
Yengeç yapmış Musa.
Biraz boşal. Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Şimdi döndürme şeylerini, skilllerini. Kanka belini oynat oynat. Bir daha, bir daha.
Kanka ben bunu döndüm.
Kanka sen yapamıyorsun. Olmadı. <laughs> Sen futbolu o kadar futbol oynamak istiyorsun ki git oyna artık.
Ama benimle sen de geleceğim. Ben tek başıma oynamıyorum.
Ben de mi?
Ben hangi takıma gireceğimi karar veremem.
Tamam, biz farklı takımlarda olalım o zaman.
İstiyorum oynamak.
Ve ben de yüzümü boyatmak istiyorum. Şimdi İclal benimkini de boyar mısın?
E'ye yazalım, gel bakalım.
Boyarım tabii ki. Ben şey istiyorum, bir tane kelebek istiyorum.
Ama kırmızıyla yazalım onu da.
Ben FB istiyorum.
Sanatını şey yap. Bıraktım yüzümü şu an sana. Eyvah.
Pembeyle mi yazalım? Tamam. Hocam şunu alalım.
<laughs> Ne çıkacak? Kalp falan çizsen.
E, Y.
Kelebek yap.
Böyle böyle büyük kelebek mi yapayım?
Nasıl istersen. Güveniyorum sana.
Kedi yapayım seninle, daha güzel.
Tamam, ne istersen onu yap hadi.
Böyle kulak yapalım.
Tamam, ne istersen.
Burun bir de bıyık, tamam.
Tamam.
Ya onunki çok uzun, bana yapsaydık önce.
Bir de kırmızı yapacağım. Hayır.
Hayır.
Sen FB mi yazdıracaksın?
Evet veya dur şimdi bakıyorum, numara yazdıracağım.
Bu çıkan boya değil mi?
İpek.
Evet.
İpek. İpek. Gel.
Sen kulakların mı üşüyor senin?
Aynen öyle.
O bence tarz yapmış.
Tarz çok güzel ama.
Sen Fenerbahçe mi istiyordun?
Evet.
Gel mavi boşta.
Bir yeşil bir kırmızı.
Kanka bana da FB yazar mısın?
Ben burama da GS istiyorum. Herkes şurama GS yazar mısın?
Aa dövmeci değil burası. Hadi yeter, meşgul etme.
Bir dur ya, tamam bitti ya.
Fenerbahçe tamam. Başka ne istiyorum dedin?
Kırmızı bile yeşil.
Ne? Onunla ne yapalım?
Evet.
Bak Yıldız kimseyi çizmez.
Adın ne?
Ara.
Bana FB.
Aras, soy ismin? Özkan. Yeşille A yazalım.
Ben çok güzel oldum. Ben güzel oldum mu?
FB mi yazdıracaksın?
Evet.
Nerene?
Güzel oldum mu ben?
Kızanlara nasıl yaptıysan bana da öyle.
Çok mu güzel olmuş, az mı güzel olmuş?
Kızanlara ben yazdım. Bak FB
Çok mu?
Ben tamam
yazacağım.
Sen de çok güzel olmuş.
onun gibi istiyorum.
Alnına da yazabilirim.
Ben o olacağım. Dur alnıma başka bir şey yazalım.
Kırmızıyla da Özkan Ö yazacağız.
Ama çok hala benim suratım 16 Ferdi Kadıoğlu yaz.
Tamam Ferdi Kadıoğlu işte.
Hadi bakalım.
16 FB yazayım.
Ahmet Özkan hazır.
Aynen olur.
Tamam yazarız ama mavinin çıkmasını bekleyeceğiz.
Ona da FB yazıyoruz bekle.
16 ne kanka?
Ferdi Kadıoğlu.
Bursa. He, <laughs> Bursa.
Adamın nasıl olduğu yerde.
<laughs>
Dön.
Kanka ben biraz kötü oldum ama sanki yani. Allığımın üzerine mavi FB yazısı iyi oldu.
Sen FB.
Bayağı iyi oldu.
Sen
Yine rezil rüsva oldum.
Vay.
Galatasaray gel.
Arkadaşlar o kadar Allah.
İpek kuş, İpek kuş.
Futbolun içinden geçiyoruz. O kadar eğlenceli ki çocuklarla birlikte eğleniyoruz.
Yaşasın 23 Nisan.
Her şeyi yapıyoruz.
Hep neşeyle doluyor insan.
23 doluyor insan.
Bugün <laughs>
3 Nisan.
hep neşeyle dolu.
Şimdi
Şimdi yakan top oynayacağız.
yakan top oynayacağız.
Beklemede kalın. Biz de oynayabilir miyiz?
Her şeyden oynayacağız. Her şeyden. Biz de.
Ilgaz asla vurulmuyor. Sürekli ortada. Herkes Ilgaz abi beni al beni al diyor. Elif için vlog çekiyorum şu an. Elif çünkü meşgul. Bakın bir şeyler yapıyorlar. Elif kedi kız oldu.
Ömer mükemmel atışını yapıyor. Hadi.
İpi görünce bizi sattı adama bak ya.
Ve basket.
Ama gençler oyunu bozmak yok.
Bana bir kız çiçek verdi. Çok tatlıydı. Siz de mi buradasınız?
Evet biz de buradayız. Evet. Ama sen TikTok mu var?
Benim TikTok'um da var, YouTube'um da var. YouTube'a atacağım. Takip edin beni.
Aa.
Adın ne?
Ederim.
Elif Güçlü 10, sayıyla 10.
Hayır.
Bana da çiçek verdiler.
Sen bir defteri yazsan.
Benim de çiçeğim var. Bekle.
Tamam yazarım.
Bak benim de çiçeğim var.
Atabilir miyim sizle? Paylaşabilir miyim?
Evet. Paylaşabilirsin.
<laughs>
Bak.
Aldım telefonu çok güzel çekiyor.
Teşekkür ederim. Doğal çiçeği. Çok güzel.
Evet. Oğlum ben çok keyif aldım.
Evet abi lütfen gelin
Her hafta gelelim mi?
Her hafta gelelim değil mi?
ya. Her hafta gelin hadi. Dersler de kaynatmış oluyoruz
Evet.
Biz de kaynattık dersleri.
dersler.
İlyas.
Geldik buraya.
Şeyi unuttuk ablayı.
Nerede?
Neredeler? Ne oldu?
Ne? Aa, hediye verelim.
Aa, hediye zamanı.
Seni çok sevdim ben.
Ben de sizi çok sevdim.
Gel sen de.
Hadi gelin hediyemizi verelim.
Paylaş tamam mı bunu mutlaka?
Paylaşacağım.
Abla biliyor musun benim hayalim YouTuber olmak. Benim de.
Aa, benim de hayalim. Ben yeni başladım.
Beraber aslında şarkı çıkarmayı düşünüyoruz.
O ikiniz mi?
Evet.
Tamam, çıkarırsanız hemen takip edeceğim ben de sizi.
Tamam.
Söz.
Her hafta gelelim.
Hadi.
Sana değil, Ilgaz diyor sana değil. Çevir çevir.
Ne yapıyorsun?
Tamam hadi bir daha bir daha bir daha bekle. Ver ver.
Arkadaşlar biz hediye vermeye geçiyoruz.
Orada görüşürüz.
Bye.
Bye. Alper o spor aleti değil Alper.
Erkek getir şuraya Ömer.
Adam ya.
Ilgaz'ı çekelim.
Bu ne?
Oğlum bu şey çok komik ya, ben çok gülüyorum şey ya.
Kız mı?
Altınlarım dizi dizi.
Solum kız, sağım erkek.
Sayın fırsatlar bizi. Kucağımda.
Sen de doldu uzatsan gel.
El sallayın.
Bu ne?
My name is Bonnie. Allah'ım. Elif abla seni çok seviyorum. Hadi aç.
Ben de seni çok seviyorum.
Hadi aç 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 aç.
Açıyorum. Ya seni yerim ya. Gel sana sarılayım.
Evet çok teşekkür ederim.
Beğendin mi hediyelerini?
Şuradaki Öykü bundan ne çıktı?
Benim notuma bakar mısın?
Kalbin içine ismini yazar mısın?
İsmimi, hemen ismimi yazıyorum.
Dur sana hangisi çıktı bundan?
Bunu da yazabilir misin? Tabii ki yazayım. Bunu da yazayım mı? Çek bakalım sen.
Abla çıktı.
Sınıftan çıktık. Şimdi oyuncak dağıtmaya devam.
Bana mücevher var.
Bakayım mücevher.
Mücevherim var artık, cebime koydum.
İyi sakla kanka. Bana bir tane verdi, sana niye 5 tane verdi?
Bana beni çok sevmiş, bilmiyorum artık.
Olsun.
Bekleyin 2 dakika.
Haydi eller havaya.
Bunlar senin mi Nisa?
Gel ben yazayım.
Sen TikTok'unu falan yazmışsın çocuklara ya.
Hepsi istedi, benden imza istedi.
Evet, benden de istiyor.
Telefon numaramı yaydım yanlışlıkla şu an. Telefon numaramı yaydım. Kanka boyun yetmiyor.
Zorlandım.
Benim yetiyor mu acaba? Benim az çok iyi.
Ben Elif ablayı seviyorum.
Ya seni.
Tamam mı, gitmeyeceğim.
Ben gelirim yine.
Gel.
Tamam. Oyuncağını göster.
İmza da istiyorum.
Ilgaz abdest al demedik, su iç dedik Ilgaz.
Her yerime geldi lan.
Allah kabul etsin.
Gel Alper bak, çocuk çocuk hareketler. Gel.
Kimi ekleriz kalbimize KVK yazılı. La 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 la.
Sallayalım sallayalım.
Köy okulu ziyareti bitti. O yüzden biz şimdi gidiyoruz. Hadi yiyin.
Bizim okuldaki o ilkokulda okusun o bir şey olmaz.
İkinci sınıf her sene buraya geliyoruz.
Arkadaşlar biz döndük, vadiye geldik ve vadide oynamaya devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar tekrardan.
Kahve molası.
Çok heyecanlı olduğu için üzerine döktü her şeyi.
Nazar. Evet arkadaşlar, topumuz şuraya kaçtı. Şimdi Nisa çıkıp alacakmış. Bakalım alabilecek mi?
Oha. Dur dur dur. Oğlum ben buradan nasıl?
Topu aynen.
Aleyna tuttum Aleyna.
Al.
Kanka sen in buradan ben bu.
Çok küçük sıyırdı.
Ah be.
Alper. Çok oha tam önündeyim ama şu an nasıl böyle vuracağım?
Hadi.
Buradan vuramam.
Hayır işte seni.
Bu direkt daha rahat Alper.
Kimse çıkmasın, kalsın oradan.
O direkt daha rahat ya.
O değil.
İnip okuldan çıksan kanka oradan çok korkunç oluyor ya.
Alper.
Atla. Şuradan şuraya geçer.
Abi hayır.
Ben çıkayım. Topu verin topu.
Top, aynen top verin.
Şey, the man, the man, onu açar mısınız?
Biz de burada duralım.
Dur bekle.
Aynen poz verelim.
Sana TikTok çekeceğim şimdi.
Biz eğlendik.
Yenildik. Basket maçımız vardı.
Çok olmazsa şu an yer şu an tuvalet arası yaptık. Üçlük yedik, geçmiş olsun diyoruz.
Oldu o zaman, geldik mi gidiyoruz. Yenildik arkadaşlar ya.
Bayağı işimizden geçmiş yani.
Çat çat.
Tekrardan selam. Biz dün videoyu kapamayı unutmuşuz.
Sadece paraları mı açıyoruz?
Bugün 23 Nisan. Aslında bugün kapamamız için daha uygun bir gün. Tüm çocukların 23 Nisan'ı kutlu olsun. Ama bugün kötü bir gün. Deprem oldu. O yüzden biraz üzgün bir kapanış oldu bizim adımıza. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere.
Haydi eller havaya kalçaya, önce öne doğru sonra arkaya, ayak sağa sola kollar yana, öne yürü sallaya sallaya. Haydi sallayalım dünyayı, durmadan dans edelim aşk için. Şıkır şıkır sallayalım kalçayı.